Size özel hazırladığımız bu derinlemesine hoş geldiniz. Bugün masamızda e, gerçekten kapsamlı bir kaynak var.
Oldukça hacimli, evet.
Kesinlikle Marcia Hughes, Henry L. Thompson ve James Bradford Terrell'ın derlediği Duygusal ve Sosyal Zekayı Geliştirme El Kitabı, yani içi vaka çalışmalarıyla, stratejilerle dolu gerçekten bir hazine.
Hı hı.
Amacımız da sadece teoride konuşmak değil, yani duygusal zeka nedir tamam ama bu kaynaklar üzerinden gerçek hayatta nasıl işliyor? Liderlikte, ekip çalışmasında, hatta küresel krizlerde.
Uygulamada neye benzediğini görmek.
Aynen öyle. İşe bence konunun ruhunu çok iyi yakalayan iki hikayeyle başlamak istiyorum. Kitabın ön sözünden.
Hmm, merak ettim.
Birincisi Don Bennett, Rainier Dağı'na tırmanan ilk ampute, inanılmaz bir başarı. Sonra soruyorlar buradan öğrendiğin en önemli dersi neydi diye. Cevabı çok net, tek bir cümle, bunu tek başına yapamazsın.
Çok güçlü.
Çok. İkincisi de bir girişim ortağı, Irwin Federman. M B A öğrencilerine diyor ki, diğer tüm şartlar eşitse diyor, sevdiğimiz insanlar için daha sıkı çalışırız, daha etkili çalışırız.
Yani işin duygusal boyutu.
Tamamen devam ediyor ve onları ne kadar sevdiğimiz bize nasıl hissettirdikleriyle doğru orantılıdır. İşte bu iki hikaye bence tüm sohbetimizin temelini atıyor. Liderlik özünde bir ilişki meselesi.
Bu o kadar kritik bir nokta ki. Çünkü yani yıllarca iş dünyası liderliğini olarak gördü. Teknik beceri, stratejik zeka,
En iyi okullar, en parlak zihinler.
tabii ki en karmaşık sorunları çözenler ama işte bu kaynakların da altını çizdiği gibi o denklemden insan faktörünü yani ilişkileri çıkardığınız an en parlak stratejiler bile duvara tosluyor.
Bütün yapı çöküyor.
Yani başkalarıyla bir rezonans kuramayan, onlara ilham veremeyen bir lider, şey gibi, tek başına koşan bir atlet gibi. İşte bu kitaplar tam da o ortak rezonansı harekete geçiren güce odaklanıyor. Bizim duygusal ve sosyal zeka dediğimiz şeye.
Peki, tamam da bu beceriler nasıl geliştirilir? Duygusal zeka lafı biraz havada kalabiliyor bazen.
Soyut gelebiliyor, evet.
Ama kaynaklar bunun aslında çok somut, öğrenilebilir adımları olduğunu gösteriyor. Mesela koçluk seanslarında kullanılan bir yöntem var, çok dikkatimi çekti. En temele kendine değer verme becerisini koyuyorlar.
Yani her şey oradan başlıyor.
Aynen ve üzerine bir egzersiz inşa ediyorlar, sağlıklı iç konuşma. Üç adımı var. İlk adım veri toplama. Janet diye bir danışanın vakası var. Patronuyla her toplantıdan sonra ofisten çıkarken kendine inanılmaz yükleniyor.
O klasik iç ses.
Tam olarak o. Koçu diyor ki sadece bir hafta boyunca o kapıdan çıkarken kendine ne söylüyorsun? Hangi ses tonuyla? Ne hissediyorsun? Bunları bir not al.
İşte bu veri toplama adımı var ya, göründüğünden o kadar daha güçlü ki.
Öyle mi?
Kesinlikle. Çoğumuzun bir otomatik pilot iç sesi var ve genelde yani oldukça acımasızdır. Sürekli fısıldar. Şunu yanlış söyledin, yeterince iyi değildin. Bu egzersizin yaptığı şey o otomatik pilotu bir anlığına kapatıp ne dediğimizi gerçekten duymamızı sağlamak.
O farkındalık anı yani.
Aynen, o an yaşandığı zaman değişim için kapı aralanıyor. İşte o zaman ikinci adıma, yeni yolu yükleme kısmına geçebiliyorlar.
Yani o toplanan verilerle.
Evet, o verilerle Janet ve koçu birlikte yeni bir iç konuşma metni oluşturuyorlar. Daha yapıcı, daha şefkatli bir mesaj. Elimden geleni yaptım gibi. Ya da bu bir öğrenme süreci. Amaç sadece kelimeleri değiştirmek değil, o kelimelere eşlik eden duygusal tonu da yeniden programlamak.
Kendi kendimize konuşmayı yeniden öğrenmek gibi bir şey o zaman. Üçüncü adımda becerikliliği genişletme. Bu yeni sağlıklı iç konuşma alışkanlığı oturunca temel sağlamlaşıyor.
Hı hı.
Ve üzerine girişkenlik, empati, dürtü kontrolü gibi diğer becerileri inşa etmek çok daha kolaylaşıyor. Çünkü artık kendi kendinin düşmanı değil, destekçisin.
Kesinlikle. Bu içeriden dışarıya doğru bir gelişim. Ama kaynaklarda bir de tam tersi açıdan bakan, en az bunun kadar güçlü başka bir yöntem var. Değer bilir sorgulama.
Appreciative Inquiry.
Evet. Bu yöntemin felsefesi temelden farklı. Sorunlara, eksikliklere odaklanmak yerine tam tersini yapıyor.
Neye odaklanıyor peki?
Neyin iyi gittiğine, neyin çalıştığına şöyle sorularla başlıyor. Neyi tamir etmeye gerek yok? Bu ekibin, bu kişinin doğal güçlü yönleri neler? Hangi anlarda en canlı, en etkili hissediyorlar?
Bu aslında bakış açısını tamamen değiştiren bir şey. Yani sorunumuz ne diye sormak yerine başarımız nereden geliyor diye sormak. Peki bu yaklaşımın pratikteki faydası ne oluyor?
Pratikteki en büyük faydası, motivasyonun tatlı noktasını bulması.
Tatlı nokta.
Yani insanların doğal olarak keyif aldığı ve zaten iyi olduğu alanları tespit ediyor. Genellikle sorunlara odaklanınca bir bıkkınlık, bir umutsuzluk çöker ya.
Evet, enerji düşer.
Değer bilir sorgulamaysa o umudu ve yaratıcılığı yeniden ateşliyor. Çünkü insanları zaten enerjilerinin yüksek olduğu bir yerden başlatıyor. Problemi çözmeye değil de başarıyı nasıl daha da büyütebiliriz, ona odaklanıyor.
Güçlü yönlere odaklanmak. Şimdi kaynakta beni en çok düşündüren bir yere geliyoruz. Hep denir ya, güçlü yönlerinize odaklanın diye.
Evet, klasik tavsiye budur.
Ama kitap bunun tam tersi bir tehlikeye işaret ediyor. Bazen o en güvendiğimiz özelliğimiz en büyük zaafımız haline gelebiliyormuş. Bu inanılmaz bir paradoks.
Hmm.
Emlak satın almalarından sorumlu başkan yardımcısı Neil'ın hikayesi tam da bunu anlatıyor.
Neil'ın kağıt üzerindeki en büyük gücü ne dersiniz? Yüksek dürtü kontrolü.
Kulağa harika geliyor.
Değil mi? Karar vermeden önce onlarca rapor okuyor, her detayı inceliyor, asla aceleci değil. Mükemmel yönetici profili.
Evet, yani bir işe alımda bu özellikler hanesine direkt artı yazılır. Ama hikayenin bir de devamı var sanırım.
Hem de nasıl? Neil'ın bu aşırı kontrolcülüğü aslında altta yatan bir hata yapma korkusundan besleniyor ve zamanla bir eylemsizliğe, bir analiz felcine dönüşüyor.
Yani hareket edemiyor.
Edemiyor. Sürekli daha fazla bilgi toplama döngüsünde henüz yeterli veriye sahip değilim diyerek kritik fırsatları bir bir kaçırıyor. O alkışlanan dürtü kontrolü şirketin büyümesinin önündeki en büyük engel oluyor.
İşte işin rengi burada değişiyor.
İşte burada büyüleyici olan da bu. Kaynağın analizi diyor ki, Neil'ın bu aşırı gelişmiş dürtü kontrolü aslında onun zayıf olan problem çözme ve girişkenlik becerilerini maskeliyor.
Ha, anladım. Birini parlatırken diğerini gölgede bırakıyor.
Aynen. Kitapta bunlara tamamlayıcı beceriler deniyor. Fikir şu, bir becerin aşırı gelişmişse onu dengeleyen tamamlayıcı becerinin de güçlü olup olmadığını kontrol etmelisin. Yoksa o tek başına parlayan güç zayıflığa dönüşüyor.
Bu çok önemli bir nokta.
Peki bu sadece aşırı kontrolle mi ilgili? Başka özelliklerde de görüyor muyuz bunu?
Harika bir soru. Çünkü bu durum her yerde karşımıza çıkabilir. Kaynakta C E O David'in hikayesi var mesela. Benzer bir dinamik.
Onun gücü ne?
Yüksek iyimserlik. Şirketin satışları düşüyor, pazar payı eriyor ama o herkese merak etmeyin her şey yoluna girecek diyor.
Ekibe moral veriyor işte, liderlik değil mi bu?
İlk bakışta evet ama David'in durumunda bu iyimserlik gerçekliği test etme becerisindeki derin bir eksikliği gizleyen bir inkara dönüşmüş durumda.
Yani gerçeklerden kopuk bir iyimserlik.
Tam olarak o. İyimserliği verilerle, sahadaki gerçeklikle dengelenmemiş. Bu yüzden de gerekli zor kararları alamıyor. Bu yani dinleyen herkesin kendi iş yerinde de görebileceği bir durumdur. Aşırı esnek görünen birinin aslında kararsız olması veya çok girişken birinin empati yoksunu olması. Anahtar kelime her zaman denge.
Denge. Peki bu denge arayışı evrensel mi? Yani e, aşırı girişkenliğin empatiyle dengelenmesi gerektiği fikri Amerika'daki bir C E O için ne anlama geliyorsa Kamboçya'daki bir topluluk lideri için de aynı anlama mı geliyor?
Çok iyi bir noktaya değindin. Bu kavramların batı merkezli olma riski.
Evet, her zaman var. Kaynak bu kültürel farklara değiniyor mu?
Kesinlikle değiniyor ve bu kitabın en güçlü bölümlerinden biri. Duygusal zekanın sadece batılı şirketler için bir lüks olmadığını, evrensel bir ihtiyaç olduğunu gösteren çok çarpıcı bir vaka çalışması var.
Nerede geçiyor?
Güney Afrika ve Kamboçya'da.
AIDS ve H I V'le mücadele için yürütülen bir liderlik geliştirme programı. Amaç çok net, salgını yavaşlatmak için yerel topluluk liderlerinin kapasitesini artırmak. Ve bunu yapmak için de işin kalbine duygusal ve sosyal zekayı koyuyorlar.
Vay canına. Yani teorinin en zorlu sahalardan birinde test edilmesi bu. Sonuçlar nasıl oluyor?
Sonuçlar inanılmaz. Özellikle Kamboçya'daki bir katılımcının hikayesi var ki, yani okurken insanı derinden etkiliyor.
Kim bu kişi?
Geçmişte Pol Pot'un Khmer Rouge rejiminin bir parçası olarak korkunç eylemlere karışmış eski bir yetkili. Düşünün.
Çok zor bir başlangıç.
Hem de nasıl? Program sırasında duygusal zeka, öz farkındalık ve empati üzerine öğrendikleriyle birlikte hayatında ilk defa geçmişiyle gerçekten yüzleşmeye başlıyor. Bu içsel yolculuk onu o kadar değiştiriyor ki kendine ve eşine karşı daha şefkatli hale geliyor. Ama hikaye burada bitmiyor.
Devamı da var.
Bu kişisel dönüşüm toplumsal bir eyleme dönüşüyor. Savaş gazi arkadaşlarının yanına gidip onlarla konuşuyor, fahişelerle birlikte olmanın risklerini anlatıyor ve onları bu davranıştan vazgeçirmeye çalışıyor.
Bu, bu inanılmaz bir hikaye. Yani kişisel bir dönüşümün bütün bir toplumun sağlığını etkileyebilecek bir eyleme dönüşmesi.
Evet.
Bu duygusal zekanın etki alanının ne kadar geniş olabileceğinin de bir kanıtı aslında. Sadece ofis içi dinamiklerle ilgili bir şey değil bu.
Hiç değil. Ve bu programı yürütenler bu süreçten çok önemli dersler çıkarıyorlar. İlk ders, öğretmek için önce kendin geliştirmelisin.
Kendin yaşamadığın bir şeyi öğretemezsin yani.
Aynen. İkinci ders, ben biz sürekliliğini anlamak. Yani Amerika gibi bireyci bir kültürde işe yarayan, önce kendini düşün yaklaşımının
Kamboçya gibi toplulukçu bir kültürde.
tamamen anlamsız kalabileceğini görüyorlar. Yaklaşımlarını sürekli olarak yerel kültüre göre adapte etmek zorunda kalıyorlar.
Üçüncü derste muhtemelen dil ve jargonla ilgilidir. Duygusal zeka gibi bir kavramı bu topluluklara nasıl anlattılar acaba?
Tam olarak öyle. Üçüncü ders, jargonu ortadan kaldırmak. Duygusal zeka veya öz farkındalık gibi batılı kavramları doğrudan kullanmak yerine bu fikirlerin yerel kültürdeki karşılıklarını bulmaya çalışıyorlar.
Yani tercüme etmekten öte bir şey bu.
Çok ötesinde hangi kelimeler, hangi metaforlar insanlar için daha anlamlı bunu araştırıyorlar. Tam da bu noktada kaynak Güney Afrika'daki Ubuntu felsefesine harika bir parantez açıyor. Ubuntu, duygusal zekanın kültürel bir kökünün ne kadar güçlü olabileceğinin en güzel örneği.
Evet, Ubuntu'nun temelindeki o deyişi duymuştum. Umuntu, Muuntu, Ngavijabantu. Kabaca ben diğer insanlar aracılığıyla bir insanım gibi bir anlamı var.
Anlamı çok derin, çok. Bu felsefe diyor ki, bireyin kimliği, varoluşu, topluluk içindeki ilişkiler ağıyla tanımlanır.
Temelinde ne var? Saygı, şefkat, cömertlik, başkalarının insanlığına değer verme.
Aslında bizim konuştuğumuz her şey, empati, sosyal sorumluluk.
Ta kendisi. Sadece farklı bir dilde o kültürün ruhuna işlemiş bir şekilde ifade ediliyor. Kaynakta Nelson Mandela gibi liderlerin bu Ubuntu ilkelerini nasıl yaşadıkları, liderliklerini bu temel üzerine nasıl inşa ettikleri anlatılıyor. Yani ilkeler evrensel ama ifade ediliş biçimleri tamamen yerel olabiliyor.
Yani günün sonunda vardığımız nokta şu galiba. Bu yolculukta gördük ki duygusal zeka sadece öğrenilebilir bir şey değil, liderlik için, başarı için kritik bir beceri.
Hayati önemde.
Başarının en güçlü yanımızı parlatmaktan çok becerilerimiz arasında bir denge kurmakla ilgili olduğunu anladık ve en önemlisi bu ilkelerin New York'taki bir yönetim kurulunda da, Kamboçya'daki bir köyde de evrensel bir karşılığı var.
Hı hı.
Sonuç olarak başarı sadece ne bildiğimizle değil, kendimizi ve etrafımızdaki insanları ne kadar anladığımızla, onlarla nasıl bir bağ kurduğumuzla doğrudan ilgili.
Tam da bu. Ve bu derinlemesine incelemeyi bitirirken size düşünmeniz için son bir fikir bırakmak istiyorum.
Lütfen.
Kaynakta psikolog Howard Gardner'ın çoklu zeka teorisinden bahsediliyor. Hani mantıksal zeka, dilsel zeka, müziksel zeka, kişiler arası zeka ve diğerleri.
Evet, evet.
Bugün yaptığımız tartışmanın ışığında size sormak istediğim şu. Kendi hayatınızda veya çalıştığınız ortamda bu zeka türlerinden en çok hangisinin eksikliğini hissediyorsunuz? Ve bugün konuştuğumuz duygusal zeka becerileri bu boşluğu doldurmada nasıl bir köprü görevi görebilir? Bu, öğrendiklerimizi kendi yaşamımıza uygulama ve kaynakların da ötesinde düşünme fırsatı sunabilir.